Antalya'da bir işletme hem saat tamircisi hem de pastane olarak hizmet verince vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaştı. Saat ustası kırk sekiz yaşındaki Selim Yörüten, İsviçre'de gördüğü konseptli kafeleri Antalya'ya taşıdı. Dışarıdan bakıldığında saatçiyi andıran kafede eski ve yeni saatler, Alman pastalarıyla dört masa bulunuyor. Genellikle İsviçre saati takanların tercih ettiği kafede Alman pastasını tadan ve daha sonra müdavimi olan müşteriler yer alıyor. Gelen müşteri ister saat alsın, ister tamirat yaptırsın, bekleme esnasında butik kafede kahve eşliğinde pastasını yiyerek işlemlerini halledebilmenin mutluluğunu yaşıyor.
Biz burada saatlerini tamir ediyoruz. Ee, eşim güzel Alman pastası yapıyor. Yanında da güzel bir İtalyan kahvesiyle beraber e, müşterimiz burada prosunu içerken, biz saatini yaparken müşterimiz kahvesini, pastasını içebiliyor.